Evet, selamlar arkadaşlar. Bugün yine bir Colorbox videosuyla karşınızdayız. Yine bir set oluşturacağız Orhan abiyle. Daha önce yağlı boya ve sulu boya setleri oluşturmuştuk yeni başlayanlar için. Bugün de akrilik boya seti yapacağız. Yine giriş seviyesi olacak. Yeni başlayanlar için en uygun ama kaliteden ödün vermeden bir set oluşturacağız. Umarım sizin için faydalı bir video hazırlamış oluruz. Şimdi ilk olarak fırçadan başlayalım. Evet, Orhan abi sendeyiz.
Fırçada yine bir set vereceğiz.
Hı hı.
Setler içerisinde yine başlamada Fanart ürünlerinden bir tane şöyle detaylı çalışmalarda kullanacağı üç tane yuvarlak, iki tane kesik fırça vereceğiz.
Evet, burada
Buna bir tane de zemin için şu şekilde bir zemin fırçası verelim.
evet bir de zemin. Hı hı.
Yeni başlayanlar için uygun bir zemin fırçası.
Şey sorayım abi ben sana. Şimdi bu uygun fiyatlı fırçalar, bir de burada pahalı fırçalar var.
Aynen. Şimdi
Neye göre pahalı fırçalar geçmeleri lazım?
seviye atladıkça kendi fırçalarını da değiştirecekler zaten. Boyalarını da değiştirecekler. Bu altyapıda kullanabileceği, eli alışsın diye verebileceğimiz bir ürün. Bundan sonraki ürünlerde yine bir üst seviyesinde yine Fanart'ın ürünleri var. Pebeo'nun ürünleri var. Daha sonrasında Fanart'ın profesyonelleri var. Sonrasında da üst seviyeye geçip Winsor'un profesyonel akrilik fırçalarını kullanabilirler.
Bir sorum daha olsun o zaman burada. Yağlı boya fırçasıyla akrilik çalışabilir mi?
Çalışır. Normalde şimdi genelde sentetik fırça kullanılıyor.
Hı hı.
Sentetik fırçaların bazıları sert kıldır. Şuradan göstereyim. Şu sert kıl fırça.
Hı hı.
Bu sert kıl fırçayı hem yağlı boyada hem akrilikte kullanabiliyor. Aynı zamanda şu da sentetik yumuşak fırça. Bunu yine yağlı boya ve akrilik fırça olarak kullanabilirsin.
Fırça bölümü tamam. Fırçalarımızı ayarladık. Boya olarak da
Boya olarak üst kattan akrilik boyaları çıkalım. Yine spatül verelim, palet verelim geçmeden.
spatülü seçelim.
Bir tane şöyle bir spatül verelim karışım için. Yani ilk başlamada bir tane seviye olarak yetiyor. Şimdi normalde ahşap palet.
Kamera gidiyordu lan. <laughs>
Şimdi normalde şöyle bir palet verirdik. Ahşap olsun. Akrilik boya plastik gibi olduğu için çok yapışır.
Evet.
Yani bunu kazıdığı zaman alttaki boyayı da söker. Onun için plastik palet verelim. Temizlik açısından da çok daha kolay olacak. Şu şekilde bir palet hem temizliği daha kolay hem de karışımı sert olduğu için daha rahat yapar. Şimdi boyalarda da şöyle bir ürünümüz var. Fanart'ın bu başlama seti. on iki tane boya var içerisinde ama bunlar on iki milim olduğu için çok çabuk bitebilir.
Evet, yani ben dedim ki yağlı boyada böyle bir set hazırlamıştık. Sizden gelen geri dönüşlere göre çok çabuk bittiğini şikayetlenmiştiniz. O yüzden ben dedim ki büyükten başlayalım.
Biraz para verebilirler ama devamlılığı daha iyi olur dedim.
Ya hem de renk karışımını daha rahat yapacaklar.
Evet.
Yani beş tane temel renk vereceğiz. Bu beş tane temel renkte istediği gibi istediği karıştırıp direkt kullanabilecekler. Şimdi yeni başlayanlarda ilk başta elleri alışması açısından normal Fanart'ın fırçalarını verdik. Boya olarak da akrilik boya, Art Deco'yu verelim. Art Deco'larda bu altyapı hamlığını atar. Daha sonrasında üst seviye olarak şurada göstereyim.
Burada da profesyonel.
Burada da profesyonellere geçiyor. O biraz önce gösterdiklerimiz yerli üretimde. Türkiye'de üretiliyordu.
Evet.
Bunlar direkt Avrupa ürünler.
Hı hı.
Winsor Newton var, Amsterdam var. Bir üst seviyesinde profesyonel akrilik. Pigmenti en yüksek akrilikler de burada. Birebir yağlı boya kıvamında akrilik. Kuruma süreci daha geçtir.
Mesela bunlar teneke kutu. Diğerleri genelde plastik oluyor.
Plastik. Ya onlar, burası artist serisi olarak geçiyor. Diğer taraftakiler üniversite serisi olarak geçiyor.
Hı.
Burada yardımcı malzemeleri var. Farklı doku vermek için şöyle kum taneleri var. Değişik cam efektleri var. Kum efektleri var. Modeling pasteller var boyut vermek için. Bunları da ayrı olarak alınabilir.
Hmm.
Ama bizim şimdi ilk etapta amacımız boyayı tanıtmak.
Tamam.
Yani boyayı nasıl yapabilir gibi.
Fırçaya alışmak.
Fırçaya alışmak. Ondan dolayı bunları daha sonrasında alabileceği şeyler.
Genelde çünkü insanlar ilk önce kuru boyadan başlıyor. Ben de öyle başlamıştım.
Aynen. Zaten
Fırça geçince böyle bir afallıyorlar.
aynen.
Çünkü aynı hissiyat değil kesinlikle. Ben de çok zorlanmıştım.
Şimdi temel renkleri vereceğim yine.
Aynen.
Temel renklerde bir tane sarı, bir tane kırmızı,
Evet.
bir tane mavi, bir tane siyah, bir tane de beyaz. Bunlar temel renklerimiz. Buradaki renklerden burada gözüken bütün renkleri çıkartabiliyorsun.
Evet.
Hem ele alışacak, renk karıştıracak, hem de daha sonrasında mesela kendi rengini istediği gibi oluşturabilecek.
Renk karıştırmak da ayrı bir tecrübe istiyor. Yani diyoruz buradaki bütün renkleri çıkartabilirsiniz ama buradaki bütün renkleri elde etmek de biraz tecrübe istiyor. Ben de yani iki yıldır çalışıyorum yağlı boyada mesela. Şu an istediğim her rengi oluşturamıyorum. Daha ona ulaşamadım ama zamanla göz aşinalığı, işte kırmızıdan ne kadar katsam, sarıdan ne kadar katsam bu oranı da tecrübe edinmiş oluyorsunuz.
Yani aynen.
Zamanla o oluyor.
Boyalar da bunlar. Bunların mesela içerisine kullanabileceği ayrı bir ürün daha var. Şöyle bir medyum var. Bu medyum da akışkanlığını artıracak. Aynı zamanda biraz daha kurumayı yavaşlatacak. Bu şekilde bir ürün.
Güzel bir ürün bence. Benim akrilik boyada en büyük sorunum hızlı kuruması. Bunu katarsanız ne kadar fark ediyor acaba kurumada?
Yani yüzde, yüzde on beş oranında bir daha geç kuruma özelliği verecek. Buradan şimdi bir de tuval verelim.
Evet, tuval verelim.
Daha sonrasında işte bu boyalardan sonra üst seviye pigmenti daha yüksek boya isterlerse kendi boyalarını değiştirebilirler. Yani burada değişik markalarda Avrupa markalar var.
Evet.
Bunlar yüzde yüz yerli üretimlerdir.
Çok renk karışımıyla uğraşmak istemiyorsanız da zaten bir sürü çeşit renk mevcut.
Rengi mevcut. Aynı zamanda burada mesela profesyonellerde Ya da yerli ürünlerde de var bunlar. Fosforlu olanları var.
Hı, evet.
Gece parlayanları var. Metalik olanları var.
Metalik hiç görmemiştim.
Bunlar metalize renkler, simli gibi.
Sim doku.
Bunların dışında kullanabileceği altın, gümüş, bakır zaten standart renkleri var. Bir tane de tuval ekleyeceğiz.
Setimizin son durumu bu şekilde. Yani bu boyalarla birlikte uzun bir süre çalışabilirsiniz. O yüzden bunları tercih ettik. Küçük boyaları tercih etmedik.
Küçük boyaları tercih etseydik çok çabuk biteceği için sürekli alması gerekecekti.
Evet. Onlarla bir çalışma belki zor çıkıyor yani.
Yani ortalama aynen. Şimdi tuvale gidiyoruz.
Evet, burada tuvallerimiz var.
Tuvallerde değiştirelim bu seferkine.
Biraz boyutunu yükselteceğiz.
Boyunu da değiştirelim. Şöyle bir ölçüyle başlatalım. yirmiye otuz normal şaseli tuval.
yirmi otuz.
Bunlarda normal üç kat astar var.
Evet.
Astarı kuvvetli olduğu için boyayı da daha az kullandıracak.
Ama yine siz astarınızı atın başlamadan önce.
Tekrardan aynen daha düzgün bir zemin elde etmek istiyorsa tekrardan bir astar atsın. Buradan vereceğimiz ürün de bu. Bunun dışında eğer isterse mesela tuval dışında bir şey kullanmak. Üst katta da başlama seviyesinde akrilik kullanabileceği kağıtlar var.
Tamam. Onlara da bir bakalım.
Onları gösterelim.
Kağıt da çok sorun oluyor. Yağlı boyada bile aslında kağıt vardı değil mi yağlı boya içinde?
Var. Yağlı boya kağıtları da var. Su.
Daha rahat çalışmak için kağıt sorun oluyor. Onları da gösterelim.
Aynen.
Akrilik boyada kullanabilmek için.
Şöyle ne küçük olsun ne de büyük olsun. Canson'un şöyle yirmi beşe otuz beş defterleri var. Bu mix media diye geçiyor.
Hı hı.
Bunda sulu boya, kara kalem, akrilik, guaj yapabiliyorsun.
Peki çok kabarma olur mu kullanırken?
Yani sulu boyada çok kabarma bunda yapar.
iki yüz grajı. Evet.
yüzde yirmi beş oranında bir pamuk oranı var.
Evet.
Ama akrilikte hiçbir şekilde kabarma yapmaz. Daha
Suyla karıştırıp kullanan, kullanırsan bu da kabartıyor.
ka-, kullanırsan kabarma onda olur. Bu şekilde bir ürün.
Bunların da linklerini açıklamaya koyacağım ama bunu setin içine dahil etmiyoruz.
Bu ayrı bir seçenek.
Göstermek amaçlı.
Şimdi ilk etapta şunu da normalde şeyden kaldırabiliriz.
Evet, onu da setin içine dahil etmeyelim.
Setin içinden kaldırabiliriz.
Yani böyle bir ürün var bilginize. Ben tavsiye ederim ama yani bunu almanızı.
Şu ikisini kaldırdık.
Evet. Şimdi gelelim en önemli konuya. Ücret.
Şimdi bunların normal fiyatlarına bakalım. Normal tutar yüz elli üç lira tutuyor. yüz elli üç liradan şu set yüz otuz liraya kadar geliyor. My çizim indirimiyle yüzde, yani yüz otuz liraya geliyor toplam.
yüzde on beşlik bir indirimimizi uyguladığımız zaman fiyat yüz otuz T L oluyor.
yüz otuz liraya geliyor ama güzel de bir başlama seti oldu. Yani o on ikili paket on iki milim olarak geçiyor.
Bu boyaları aldığımız çok iyi oldu.
on iki milimden on iki tane yüz kırk dört milim yapar.
Evet.
Bunun bir tanesi yüz kırk milim. Yani şu tek başına bir setup eder.
Evet. Bir tane tuval koyuyoruz. Siz çalışmaya devam ettikçe tuvali arttırabilirsiniz. Yani burada uzun bir süre kullanabileceğiniz bir set oluşturduk. Ee, bence güzel oldu. Setimizi bu şekilde oluşturduk arkadaşlar. Önceki hazırladığımız setlerde yaptığımız gibi bu seti de çekiliş ile iki arkadaşımıza hediye etmek istiyoruz. Çekiliş detaylarına Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Çekilişi Instagram üstünden gerçekleştireceğiz. My Çizim indirimi ile birlikte toplam yüz otuz T L tutuyor setin fiyatı. Yine seti de aşağı bırakacağım linklerden satın alabilirsiniz. İndirim kodunu da bırakıyorum. İndirim kodunu uygulamayı unutmayın mutlaka. Ağustos sonuna kadar bu indirim geçerli olacak. Ağustos sonundan sonra da artık bakacağız <laughs> duruma göre. Bu videoluk bu kadar olsun. Setlerle ilgili, sanat malzemeleriyle ilgili sorularınızı yoruma mutlaka yazın. Gelecek videolarda ben bu yorumları, e, soruları Orhan abiye iletirim. O zaman bu çekimlik bu kadar olsun. Senin söylemek istediğin bir şeyler var mı Orhan abi?
Şimdiden kolay gelsin, başarılar, sağlıklı günler diliyorum.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.